Biriniz. Ha? Ver bakayım. Kim bu? Şahin abim. Şahin abi.
Efendim?
Şahin abi.
Efendim?
Abi selamlar. Nasılsın abi?
Merhaba. İyi şükür, sen kimsin?
Abi ben şu an seni 3 Adam programından arıyorum.
Alo.
Eser ben.
Evet, buyurun.
Her gün böyle arıyorlar mı abi seni 3 Adam? 3 Adam'ı biliyor musun abi?
Ya bugün izleyemedim programınızı.
Senin adın ne?
He?
Bugün programınızı izleyemedim de yolculuk halindeydim.
Yok bugün zaten bant yayın çekiyoruz abi. Ama bir canlı telefon bağlantısı yapalım dedik. Şu an sen neysin?
Fatma Nur. Fatma Nur.
Fatma Nur telefonu verdi, benim Şahin abim konuşmak ister dedi. Biz de seni aradık.
Teşekkür ederim. Şu an canlı yayında mısınız?
Şu an canlı yayında değiliz abi, bant yayındayız. Ama canlı gibi yayınlanacak bu konuşma.
Evet.
Yani Şahin abi meşhur oldun.
<laughs> Vallahi çok izlemek isterim. Patronum da söyledi bugün programa gideceğini.
Efendim bir daha söylesene Şahin abi.
Patronum söylemişti bugün program için canlı yayına katılacağını ama yolculuk halinde olduğum için izleyemedim. Çok memnun oldum.
Aynen, sen neredesin şu an Şahin abi?
Şu an Burdur Bucak.
Burdur Bucak.
Burdur Bucak'tasın. Süper.
Evet.
Sevgiler Burdur. Ne iş yapıyorsun Şahin abi?
Ne iş yapıyorum?
Tamam, gizli bir şeyse söyleme ya. Öyle gizli bir şeyse durdun yani.
Hayır. O da bize soruyor. Ne iş yapıyorum?
Ne iş yapıyorsun abi?
Şu an öğrenciyim. Aktif olarak öğrencilik yapıyorum da ticaretle de uğraşıyoruz.
Öğrencilik de yapıyorum, ticaret de yapıyorum.
Süper. Ne okuyorsun?
Evet. Enerji sistemleri mühendisi.
Ne? Ne mühendisliği abi?
Enerji sistemleri mühendisi.
Süper.
Enerji sistemleri mühendisi.
Süper. İbrahim'i tanıyor musun abi?
İbrahim'i tanımıyorum.
Abi tanımak ister misin?
<laughs> Ben tanıştırayım. İbrahim 3 adamın biri, üçüncüsü.
Üçüncüsünün birincisi.
<laughs> İbrahim. Oğuzhan Koç'u biliyor musun?
Evet biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ya.
Şu an arabanın içinde olduğum için sesiniz tam gelmiyor. Kusura bakmayın.
Abi, Şahin abi. Şahin abi, ben İbrahim.
Efendim.
Niye beni sahnede mal gibi bırakıyorsun abi?
Merhaba abi.
<laughs> Valla kusura bak.
<laughs>
Böyle
Niye bana bunu yapıyorsun abi?
aniden olunca kusura bakmayın ya. Gerçekten özür dilerim.
Estağfurullah abi ya, öyle şey olur mu?
Yok yok, çok doğru bir adamı tanımıyorsun.
Şahin abi.
Çok iyi karar. Doğru karar.
Şahin abi, peki şu an konuklarımız var. Onlara sorun var mı?
Sor bir önce konukları tanıyor mu?
Şu an sorun yok. Herkese iyi programlar diliyorum.
<laughs> Hemen de alıştı. İrem Derici konuğumuz. İrem Derici'yi tanıyor musun?
Evet, tanıyorum.
Heh, o da seni tanıyor şu an. İrem Derici'ye bir sorun var mı Şahin abi?
Ya şu an soru sormak isterim ama böyle ani olunca aklıma bir şey gelmiyor. Kusura bakmayın.
Hayır diyor ki aklıma bir şey gelirse sonra ararım ben.
Ne diyor? Tamam abi, aklına gelince ara sen.
Abi sen çaldır, biz seni ararız.
Fatma Nur'u ara.
<laughs> Öpüyoruz abicim, kendine iyi bak. Abi abi diyorum. Kaç yaşındasın sen Şahin abi?
Okuyorum diyor adam. <laughs>
Efendim?
Sen kaç yaşındasın abi?
26.
Lan kapat telefonu ben.
<laughs>
Şahin!
Şahin abi 26 yaşındaymış ya.
Görüşürüz Şahin. Öpüyoruz seni Şahin.
Ya.
Abi abi diye şey yaptık ya. Öptük kardeşim, kendine iyi bak. Akıllı ol, İbrahim'i de tanı.
Teşekkürler, iyi akşamlar, iyi programlar.
<laughs>
Evet. Çok sağ ol, öpüyoruz. Öptük. Sen de öp, kapatalım. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Hayır önce sen kapıya gireceğini sandım ya.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Konuşma çok romantik bir yere gitti.
Şahin abiye bak ya, Doğan görünmüş Şahin çıktı ya.
<laughs>